Yanımıza vekillerimizi aldık. Efendim şöyle bir güçlenelim değil mi? İşte beş tane vekilimiz var bizim Sivas olarak. Yani Sivas efendim altı yüz elli bin nüfusa sahip bir şehriz. Yuvarlak olarak söylüyoruz. Merkez üç yüz elli bin kişi yaşıyor. Şöyle rakamları bir araya getirdiğim zaman beş vekili biz koruduk. Neden koruduk efendim? Sivas beş vekil sayısını korudu. Çünkü TÜİK nüfus verilerine göre milletvekillerinin illere göre dağılımı belli oldu. Bu verileri paylaştı, bu açıklamayı yaptı ve bu yapılan açıklamalara istinaden de e, tabii işte vekil sayısını kaybeden illerimiz birkaç ilimiz oldu ama bazı illere de bir tane eklenen illerde oldu. Ama biz Sivas konusunda beş vekilimizi efendim elimizde e, tutuyoruz. Yani beş tane vekilimiz şu an için bizimle, elimizdeki nüfusa göre. Hemen haber notumuza bakalım. Efendim işte bakın e, Yüksek Seçim Kurulu e, resmi gazetede geçtiğimiz günlerde bu yayınlandı. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görev yapacak altı yüz milletvekilinin illere göre dağılımı netleşti. E, kararda seçimde hangi ilden kaç milletvekili çıkaracağı, illerin kaç seçim bölgesinden oluşacağı bunlar birer birer kamuoyuyla paylaşıldı. Ankara ve İstanbul'da milletvekili sayısı dağılımı ve oluşturulan seçim bölgelerinin Türkiye İstatistik Kurumu'ndan, TÜİK'ten alınan güncel nüfus verilerine göre bu açıklamalar yapıldı, paylaşıldı. Yayımlanan yüz yirmi dört numaralı Y S K kararında on sekizden fazla milletvekili çıkaracak olan Ankara ve İstanbul'un üç seçim bölgesine, İzmir ve Bursa'nın iki seçim bölgesine ayrıldığı da yine aktarılan bilgiler arasında geçiyor. Diğer illerde ise, diğer illerde ise sevgili izleyenlerimiz on sekizden az milletvekili çıkardığı için tek bölge, yani bizler tek bölge, kendi yağında kavrulan bir şehriz efendim. Ne yapıyoruz? Unumuzu alıyoruz böyle, şekerimizi, suyumuzu vesaire kavuruyoruz ve beş vekilimizi elimizde mevcut e, tutuyoruz. İşte Sivas'ta beş tane milletvekilinin efendim bu TÜİK'in yapmış olduğu nüfus sayımına göre beş tane milletvekilini elimizde tuttuk. Tabii vatandaşlarımız için biz bunları aktarıyoruz, söylüyoruz. Memnun olanı var, olmayanı var. Yani fikrini söyleyecek olan vatandaşlarımız var. Sizler de yorumlarınızı yapabilirsiniz ama biz ne diyoruz efendim? Şu anda işte bizim yani iki bin yirmi üçte seçim olacak diye düşündüğümüz zaman biz iki bin yirmi üç yılında beş tane vekil efendim bu şehirden çıkaracak e, nüfus sayısına göre. Ha, şu anda mevcut fotoğraflarını görmüş olduğunuz sayın vekillerimiz aday olur mu, gösterilir mi? Onu da tabii büyüklerimiz bilir işin gerçeği. Çünkü Ankara'da e, genel e, olarak partinin başındaki isimler efendim, genel başkanlar bunların hesabını, bunların kitabını yapıyorlar, böyle hesaplıyorlar, kitaplıyorlar, çarpıyorlar, bölüyorlar, çıkarıyorlar. Sonra efendim işte görmüş olduğunuz gibi mevcut olan vekillerimizle bakalım iki bin yirmi üç yılında seçime Sivas bu vekillerle mi gidecek, başka vekillerle mi gidecek, onu da zaman gösterecek. Ama bizim esas buradaki anlatmak istediğimiz TÜİK verilerine göre milletvekillerinin illere göre dağ, dağılımı belli oldu. Yüksek Seçim Kurulu da yani biz büyük şehir olmadığımız için bölge olarak, tek bölge olarak seçime gideceğiz ve beş tane vekil çıkarma hakkını yine efendim korumuş olduk. En azından, en azından tabii ki bu yönde Sevgili izleyenlerimiz, vekillerimizi e, korumuş olduk. Bu da bizi mutlu etti. En azından elde var beş vekil efendim. Aktardık haberimizi.